Diyor ki İbn Abbas, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Medine'de ensardan birinin evinde oturuyorduk. Bir cemaat halindeydik. Tam sohbete dalmışken dışarıdan bir ses geldi.
Ev sahibi, içeridekiler, eve girmem için bana izin verir misiniz? Benim sizden bir dileğim var. Görülecek bir işim var.
Bunun üzerine herkes Resulullah Efendimizin yüzüne bakmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duruma vakıf oldu ve bu seslenen kimdir bilir misiniz buyurdu. Biz hep birden şöyle dedik. En iyi bilen Allah ve Resulüdür. Bunun üzerine Efendimiz, o lanetlenmiş iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun buyurunca Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah, bana izin verin onu öldüreyim dedi. Resulullah Efendimiz buna izin vermedi. Şöyle buyurdu. Dur ya Ömer. Bilmiyor musun ki ona belli bir vakte kadar mühlet verilmiştir. Öldürmeyi bırak. Sonra dedi ki, açın kapıyı gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Söyleyeceklerini anlamaya çalışınız. Size anlatacaklarını iyi dinleyiniz. Muaz İbni Cebel devam ediyor. Kapıyı ona açtılar. İçeri girdi ve bize göründü. Bir de baktık ki şekli şöyle. Bir ihtiyar, şaşı ve aynı zamanda köse. Çenesinde at kılı gibi 6 veya 7 kadar kıl sallanıyor. Gözleri yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi, dudakları bir manda dudağı gibiydi. İçeridekilere selam verdi.
Selam sana ya Muhammed. Selam size ey cemaat-i müslimin.
Onun bu selamına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu mukabelede bulundu. Selam Allah'ındır ey lain. Bir iş için geldiğini duydum. Nedir o iş? Şeytan şöyle anlattı.
Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim.
Resulullah Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyet? Şeytan anlattı.
İzzet sahibi Rabbin katından bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahü Teala sana emir veriyor, Muhammed'e gideceksin. Ama düşük ve zelil bir halde, tevazuyla. Ona gideceksin ve Ademoğullarının nasıl kandırdığını anlatacaksın. Sonra o sana ne sorarsa doğru cevap vereceksin. Daha sonra Allahü Teala buyurdu ki, söylediklerine bir tek yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim, rüzgar savurur ve düşmanlarının önünde seni rezil rüsva ederim. İşte böyle ya Muhammed. O emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki benim için düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur.
Bundan sonra Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, bize doğruyu söyleyeceksin, o halde anlat bakalım, halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan cevap verdi.
Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki?
Resulullah Efendimiz sordu. Benden sonra en çok kimleri sevmezsin?
Takva sahibi, Allah korkusu ve muhabbetiyle dolu olan genci sevmem ki o varlığını Allah yoluna vermiştir.
Bundan sonra soru cevap şu şekilde devam eder. Efendimiz sorar ve şeytan cevap verir. Sonra kimi sevmezsin?
Sabırlı ve şüpheli şeylerden sakınan alimi.
Sonra,
Temizlik işinde yıkadığı şeyleri 3 defa yıkamaya devam eden kimseyi.
sonra,
Sabırlı olan fakiri ki ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz. Halinden şikayet etmez.
sonra kim?
Sonra şükreden zengini sevmem.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu defa konuyu değiştirdi. Ve İblis'e başka bir sual sordu. Peki, ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur?
Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, tir tir titrerim.
Neden böyle olursun ey lain?
Çünkü bir kul Allah için secde edince bir derece yükselir.
Ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun?
O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm.
Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır?
Heh işte o zaman halim pek yaman olur. Sanki sadaka veren eline bir testere alır ve beni ikiye böler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunun sebebini sordu.
Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ey Ebu Mürre?
Onu da anlatayım.
Ve anlatmaya başladı.
Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Birincisi, Allahü Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eder. Sonra Allah sadaka vereni halkına sevdirir. Üçüncüsü, sadaka verenle cehennem arasında bir perde olur. Ve Allahü Teala sadaka verenden belayı, sıkıntıyı ve ahları def eder. Bilmez misin ki ya Muhammed, mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür.
İblis anlatmaya devam etti.
Ya Muhammed, bilmez misin benim 70.000 tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişimdir. Sonra her çocuğumla birlikte yine 70'er bin tane şeytan vardır. Onların bir kısmını alimlere, bilginlere gönderirim. Bir kısmını gençlere yollarım. Bir kısmını şeyhlerin üzerine salarım. Bir kısmını ihtiyar kadınlara musallat ederim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur. Onlarla gayet iyi geçiniriz. Çocuklara gelince onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmını ibadet ehlinin başına dert ederim. Bir kısmını da zahitlerin başına. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar. Bilmez misin ya Muhammed? Yalan bendendir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed? Ben Adem'e ve Havva'ya yalan yere Allah adına and içtim. Muhakkak ben size nasihat ediyorum dedim. Bunu yaparım. Çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir.
Ya gıybet ve kovuculuk?
Gıybet ve kovuculuk benim meyvelerimdir, şenliğimdir. Sonra her kim talak yani eşini boşamak üzere yemin ederse günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun, her kim eşini boşamaya ağzına alırsa, ta hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onların bu halleriyle kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar hep zina çocuğu olur. Ağza alınan o talak yani eşini boşama kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girer. Ya Muhammed, namazı vakti içinde tehir eden, az sonra az sonra kılarım diyeni de anlatayım. O her ne zamanki namaza kalkmak ister tutarım. Ona vesvese veririm. Derim ki henüz vakit var, sen de meşgulsün. Hele şimdi işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vakit geçtikten sonra namaza kalkar ve namazı namaz olmaz. Bu sebeple onun kıldığı namaz reddedilip yüzüne fırlatılır.
Oysa kulun Allah'a en yakın olduğu an secde halidir.
Şeytan insanın Allah'a yakın olmasını istemez. Sonra şeytan sözüne şöyle devam etti.
Ya Muhammed, eğer bu sözlerime yalan kattımsa beni akrep soksun. Sonra eğer yalanım varsa Allah'tan dile beni kül etsin.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İblis'e kısa kısa bazı sualler sordu. Ya lain, senin sohbet arkadaşın kim?
Faiz yiyen,
Dostun kim?
zina eden,
Yatak arkadaşın kim?
sarhoş,
Misafirin kim?
hırsız,
Senin gözünün nuru nedir?
boşamak, insanın eşini boşaması,
Peki ya sevgilin kim?
cuma namazını terk edenler,
Peki senin cismini kim ya da ne eritir?
tövbe edenlerin tövbesi,
Ya ciğerini ne parçalar çürütür?
gece ve gündüz Allah'a yapılan bol bol istiğfar. O zaman ben hasta olurum.
Yüzünü ne buruşturur?
Gizli verilen sadaka,
Gözlerini ne kör eder?
gece namazı.